Değil mi? Arkadaşlar bazen sesim gidiyor. Gidiyorsa söyleyin. Bazen bağırmam gerekiyor. Hatta doğal afet bitmedi. Sizin ben Roblox'unuzu ben sizin yapacağın Roblox'unuzu Abi Türk var mı ya burada? Türk bulmaya çalışacağım. Yok, Türk yokmuş. Abi burada Türk var lan burada. Türk var. Burada Türk var. Burada Türk var. Burada Türk var. Burada da Türk var. Burada, burada, burada. Bazı Türkler fazla. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Gelmiyor bu. Hadi. Tamam. Ne yapacağım ben şimdi? Ee, yukarı mı çıkacağım acaba? Tamam, yukarı çıkacağız. Ee, yukarı çıkıp lavlar yükselecek galiba. Tamam, yukarı çıktım. E, bir şey olmadı. Ya ne olacak ya? Ne olmayacak ki? Ya çekilsene bacon. Bacon nasıl çekilmiyor? Dal bacon ya. Senin ben... Ya şaka mı? Kim lan? Volkanik erupsiyon. Volkanik hatta. Bakalım ses geliyor mu? Tamam geliyormuş. Tamam. Volkanik. Kardeşim. Ne oluyor lan? Keşke roketi binmeseydim ya. Şimdi rokete gelecek. Abi rokete binmek bizim suçumuzdu. Ya da bunların suçu olması. Şuna bak, her yeri mavi yapmış. Benim karakterin pantolonuna bakın. Saçına bakın. İki tane afet yapacağız. Bu birincisiydi. Ne oluyor oğlum? Çok saçma bir şey oldu az önce. Ben şu an çok şaşırdım.
Oha. Oha. Masumun üstünde üç tane kişi var. Ne yapıyorlarsa. Vallahi bilmiyorum. Oo, buraya mı geliyor? Dur üstüne atlayayım. Aa, üstüne atlayınca ölüyormuşuz. Tamam. Sana değil. Dokuzda duracak galiba. Burada neden elma var ya? Tamam tamam. Robot. Fırlatma alalım. Sonraki harita. Ya yine mi burası, bak sinirimi bozacak şimdi. Bıktım buradan. Ben bir kez bunların yerine şey. Ben bir daha rokete gitmem ben. Aga ben bir daha gitmem rokete aga. Evet, ben nasıl çıkacağım? Buradan çıkacağım. Kaç kat var ya? Sonsuz kat. Backroom'dan ben basıyorum. Ben basıyorum. Onu orada ne yapıyor lan? Tipe bak nasıl çıktı oraya. Bak öyle yaparsan ölürsün işte. Şansa bak, şansa bak. İyi ki de bilmemişim oraya. Taş, taşkını daha yüksek zemine arayın. Ben bunu bilmem bir daha. Sular mı yükseliyor? Bana mı öyle geliyor? Sular yükseliyorsa beğeni atsın, bir like atın. Sizin ben ben bu arada iyi ki de bilmemişim. Çünkü yukarı çıkınca ölüyoruz. Galiba. Bilmiyorum. Chat nasıl oldu ya? Chat bu ada nasıl oldu? Adam beni bug'a soktu ya. Az önce şu butona basıyordum. Şu adam yüzüne bak basamıyorum artık.
Tipe bak, giga, giga chat yüzü. Dur be, kaç tane giga chat yüzü var? Bir, iki, değil. İki tane giga chat yüzlü var. Orada da belki vardır da ben bilmiyorum. Abi iyi ki de buraya çıkmışım yani. Abi bu ölecek kesin ya. Bu ölecek kesin. Kesinlikle ölecek. Ama Aa, ben yüzde yüz canla bitirmişim. Arkadaşlar ben videoyu biraz uzatasım geldi. Bakalım kaç tane gigajet? İki tane saymıştım. Üç, dört. Bunu saydık mı ya? Saydık galiba ya. Like atın da görelim mi? Saydığımı unuttum. Nasıl yapacağız şimdi biz, biz burayı? Yukarı mı çıkmamız lazım? Aa. Sen olmayacak. Asla yüklemeyecek. Hayır, hayır, hayır. Geçecek. Sizin ben yapacağınız. Abi çok kötü ya. Bakacağım kaç dakika oynamışım. Kaç dakika oynadım? sekiz dakika, tamam. Boş ver. sekiz dakika oynamışım. Şuradan bir çıkalım. Hop. Bu ne? Power up. Roblox'un şöyle. Hadi bedava bir kez alayım. Lan siz orada nasıl hayatta kaldınız lan? Ben yaparsam ne olur bu arada? Allah bu. Ben bizim, bizim içimizden geçiyor. Şu Giga Chad. Bak şunu Giga Chad yüzü yapsam çok güzel olur hatta.
Tipe bak. Oh. Augustin Zeus. Ne diyor? Ne diyor? Vey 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 vey. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Yo yo yo. No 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 no. Vey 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 vey. Hayır ya. Gidemiyorum ki. Gidemiyorum ben buna. Gidemiyorum. Ha girdim, tamam girdim. Espresso Signora. Hmm, çok sallanıyor. Ben burada düşerim. Nasıl ya? Arkadaşlar bu arada e, gerçek hayatta e, dönme dolabı bilenler like atsın ya da yoruma yazsın. Bay Mumino ve Musti ve Mufti yazın, Bay Musti. <laughs> Bir bak animasyonun. Mesela şuraya atlamak için e, böyle korunmalık lazım ama ne oluyor? Bak düşüyoruz yani. Bu nasıl bir saçma mantık? Ben böyle bir mantığı hiç sevmedim yani. Ben çıkıyorum. Acaba ben oradan nasıl öldüm yani? Acaba meteorlar bize mi çarptı? Tam gondollara bak, sallanıyor hepsi. Bir kişi kaldı. Şurada birisi var. Mouse'unu takip edin. Şurada birisi var. Görürseniz. Tipe bak. Animasyonu bir de. Benimki de animasyonu. Bakın bekleyin. Göz kırptı. Animasyon olanlar yorum atsın. Like atsın. Dur kaç dakika olmuş. Tamam. Arkadaşlar on ikide keserim. on iki dakika oldu deyince keserim. Tamam. O kadar. Şu tur bitsin. Şu tur bitsin. Arkadaşlar size görüşürüz diyorum. Sizi seviyorum. Hadi bay bay.